Rüyada nasihat görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nasihat görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nasihat görmek. Nasihat bir kimsenin hayırlı öğüdünü dinlemek Allah'tan korkmaya, öğütten kaçınmak bedbahtlığa, düşmanın nasihatini dinlemek şeytanın ve nefsinin isteklerine uymaya, hiyanet ve aldanmaya delalet eder. Rüyada bir kimseye yapılan nasihat, hiyanet, kusur ve aldanmaya delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.